Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir adamı anlatacağım sizlere arkadaşlar. Bu adam Türkiye'de herkesin saygı duyduğu ama hayat hikayesi çok az kişinin bildiği biri. Turgay Tanülkü. Sert bakışlarının arkasında hem acı dolu hem de iyilikle yoğrulmuş koca bir ömür var. Turgay Tanülkü 1953 yılında Eskişehir'de doğuyor. Ama daha küçücükken sadece 9 yaşında ailesiyle birlikte sürgüne gönderiliyor. O yaşta yaşadığı şehirden koparılmak, yuva dediği yerden uzaklaştırılmak bir çocuğun dünyasını alt üst eder. Tanülkü'nün hayatındaki ilk kırılma noktası bu işte. 18 yaşına geldiğinde hayatı tekrar keskin bir dönemeç alıyor. Siyasi sebeplerle tutuklanıyor ve cezaevine giriyor. Tam 7 yıl boyunca demir parmaklıkların arkasında kalıyor. Ama burada şaşırtıcı bir şey oluyor. Birçok insan bu kadar uzun süre içeride kaldığında hayattan kopar, çöker. O ise tam tersini yapıyor. Kendini eğitime veriyor, okuyor, yazıyor, tiyatroya başlıyor. Cezaevinde arkadaşlarıyla küçük bir tiyatro grubu kuruyorlar. O soğuk duvarların içinde sanatla yeniden nefes almaya başlıyor. Bu onun için kırılma değil, bir dönüşüm oluyor arkadaşlar. Cezaevinden çıktıktan sonra hayatına çizgi çekip devam etmek yerine içeride hissettiği o sahne tutkusunun peşinden gidiyor. Ankara Devlet Konservatuvarı'na giriyor, tiyatro eğitimini tamamlıyor ve devlet tiyatrolarında uzun yıllar görev yapıyor arkadaşlar. Sahnede her rolünde geçmişinin ağırlığını ve insanlığın derinliğini taşıyor. Belki de onu bu kadar gerçek yapan şey işte o, yaşanmışlık. Hayatın en güzel tarafı ise tam olarak burada başlıyor. Turgay Tanülkü özgürlüğüne kavuştuktan yıllar sonra bu kez gönüllü olarak cezaevlerine dönmeye başlıyor. Ama bir mahkum olarak değil, hoca, ağabey, yol gösterici olarak. Türkiye'nin birçok cezaevinde mahkumlara tiyatro gibi eğitimler veriyor. Onlarla oyunlar çıkartıyor, hayata yeniden tutunmaları için çabalıyor. Onun için tiyatro bir sahne değil, insanları iyileştiren bir nefes. Ve gelelim Turgay Tanülkü'nün hayatındaki en özel, en duygulandıran bölüme. Turgay Tanülkü'nün biyolojik çocuğu yok, yani bir evladı olmamış. Ama yıllar önce başladığı cezaevinde ziyaretleri sırasında devlet korumasındaki çocuklarla tanışıyor. Onların bakışlarında kendini görüyor. Yalnızlığı, kırılganlığı, sahipsizliği, o küçük yaşta ağır yükleri ve bir karar veriyor. Ben bu çocukların hayatına bir iz bırakacağım. Aynı bu sözü söylüyor arkadaşlar. Sonra zamanla ilk bir çocukla başlıyor ve sonra iki derken yıllar içinde 27 çocuğu evlat edinmiş bir baba haline geliyor.
Bazıları öğretmen oluyor, bazıları usta. Bazıları hala onunla yaşıyor. Kimisi büyüdükten sonra kendi yuvasını kuruyor. Turgay Tanülkü'nün kapısı hep onlara açık. Bir röportajında şöyle söylemişti: "Ben onları seçmedim, onlar beni seçti." Bu cümleyi kurarken dahi gözleri dolmuştu. Belli ki kendi yaşadığı eksikliği o çocuklara bir hayat vererek tamamlamış. Türkiye onu özellikle Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olamaz dizisinde Şahin Ağa göreviyle, yani rolüyle tanıdı. Sert, adaletli, suskun, vicdanlı bir adam. Aslında rol değil. Bu Turgay Tanülkü'nün gerçek hayattaki duruşu. Kamera arkasında son derece mütevazi, kimseyi kırmayan, iddiasız ama karakterli bir insan. Turgay Tanülkü'nün hayatı bize çok önemli bir şeyi hatırlatıyor. Bir insan nereden geldiğiyle değil, kimlere dokunduğuyla büyük olur. Sürgünle başlayan bir çocukluk, demir parmaklıklar arasında geçen gençlik, sahnelerde geçen bir ömür ve devlet korumasından çıkmış 27 evladı. Bu adam sadece bir oyuncu değil, iyiliği meslek edinmiş bir yürek. Turgay Tanülkü kısaca karanlıktan çıkıp başkalarına ışık olan bir adamın hikayesidir arkadaşlar. Daha fazla böyle hikayenin, güzel kişiliklerin tanınmasını istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.